Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyen herkesin sizden tarifini isteyeceği efsane lezzetli bir kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Hamuru için oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram tereyağı. Ben çıkartmayı unuttuğum için mikrodalga fırında biraz erittim. Dikkat edin, çok fazla erimesin. Bir çay bardağı toz şeker. İyice yağ ve şekeri karıştıralım. Eğer elinizde varsa beyaz şeker yerine esmer şeker de kullanabilirsiniz. Şeker ve yağı iyice karıştırdım. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tarçın ilave edelim. Karıştıralım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Şimdilik bir çay bardağı un alalım. Sizlere ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. İkinci çay bardağı unu ilave ediyorum. Çok sert bir hamur yapmayacağız. Yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda üç buçuk çay bardağı un kullandım. Kullandığınız unun kalitesine ve markasına göre un miktarı değişiklik gösterebilir. yüz altmış gram beyaz çikolata ilave ediyorum. Benim elimde damla çikolata vardı. Ben damla çikolata kullandım. Eğer isterseniz paket çikolata da kullanabilirsiniz. Paket çikolataları bir bıçakla parça parça kesip kullanabilirsiniz. Çikolatayı ekledikten sonra hamuru çok fazla yoğurmadım. Hamurdan cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarlak şekil verelim. Hepsini bu şekilde hazırlayalım.
Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. otuz dakika buzdolabında bekletelim. otuz dakika beklettiğimiz kurabiyeleri önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına verelim. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti. on sekiz ila yirmi dakika arasında pişiyor. Çok fazla pişirirseniz kurabiyeleriniz sert olur. Pişirme süresine mutlaka dikkat edin. Fırından çıkardıktan sonra sıcak sıcak bir bardakla üzerine hafifçe bastırıp ezelim. Kurabiyeler size pişmemiş gibi gelebilir ama kesinlikle kurabiyelerimiz pişiyor. Kurabiyelerimizin dışı kıyır kıyır, içi de yumuşacık oluyor. Kurabiyeler soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Sizlere bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.